Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde dolaşım sistemini işleyeceğiz. Kalp ile ilgili bilgilerle başlayalım. Kanın damarlarda akması için gerekli olan basıncı sağlayan dolaşım sisteminin en temel organı kalptir arkadaşlar. Oksijen bakımından zengin kana biz temiz, oksijence fakir kana ise kirli kan diyoruz. Kalp içerisinde temiz kan ve kirli kan karışmaz. Vücuda temiz kan pompalanır. Bu sıcakkanlı canlılarda görülen bir özelliktir. Kalp dıştan içe doğru 3 ana tabakadan oluşmuştur arkadaşlar. En dışında ne var? Perikard tabakası var. Kalbi dıştan saran bağ dokudan oluşmuş iki katlı bir zardır. Zarlar arasında sıvı bulunur. Bu sıvı kalbin rahat çalışmasını sağlar. Miyokard tabakası orta kısımda bulunan tabakadır. Miyokard tabakası kalp kasıdır. Kalbin kasılıp gevşeyerek çalışmasını sağlayan yapıdır. Bu kaslı yapı kulakçıklarda ince, karıncıklarda kalındır. Bunu bilelim. Tekrar ediyorum. Miyokard tabakası nerede? Kulakçıklarda ince, karıncıklarda kalındır. Aorttan çıkan damarlar miyokard tabakasında kılcallara ayrılır. Bu damarlar kalp kasını beslerler. Bunlara biz ne diyoruz? Duymuşsunuzdur. Koroner damarlar diyoruz. Endokard tabakası. Endokard en içteki tabakadır kalbin tabakalarından. Endokard tabakası kalbin en iç tabakasıdır. Tek katlı endotel isminden de anlaşılacağı üzere endotel tek katlı endotel tabakasıyla kaplıdır. Bunu miyokarda bağlayan bağ dokusundan oluşmuştur. Kalbin çalışması sırasında aşınmayı önleyen kaygan bir yapı oluşturur. Kan damarı endokard tabakasında bulunmaz arkadaşlar. Burada kalbin kısımlarını görmekteyiz. Kırmızı olan aort, şuradaki akciğer atar damarı, şuradaki toplar damarlar, sol kulakçık, mitral kapakçıklar, biküspit kapaklar, sol karıncık, aradaki perde, yine altını toplar damar, kapakçık lifleri, üçlü kapakçıklar, sağ kulakçık, sağ karıncık, üst ana toplar damarı görmekteyiz. Kalbin hiçbir tabakası odacıklar içindeki kanı kullanmaz arkadaşlar. Bu nedenle kalp içindeki kanın bileşeninde değişiklik olmaz.
Kalp neyle besleniyormuş? Koroner damarlarla besleniyormuş. Kendi içindeki kanı kullanmıyormuş. Bu nedenle kalp içindeki kanın bileşeninde bir değişiklik olmuyormuş. Bunu bileceğiz. Kalbin yapısı üstte iki kulakçık atrium, altta iki karıncık ventriculus olmak üzere 4 odacıklıdır. Sağ karıncıkta ve sağ kulakçıkta daima kirli kan, sol karıncıkta ve sol kulakçıkta ise daima temiz kan bulunur. Kanın kulakçıklardan karıncıklara açılan kısmında kapakçıklar yer alır. Bu kapakçıklar kulakçıklardan karıncıklara geçen kanın kulakçıklara geri dönmesine engel olur arkadaşlar. Sağ kulakçık ile sağ karıncık arasında triküspit, tri üçlü yani üçlü kapakçık, sol kulakçık ile sol karıncık arasında biküspit, mitral kapakçık, ikili kapakçıklar bulunur. Kalbin karıncıklarına atar damarlar, kulakçıklarına toplar damarlar bağlıdır. Atar damarların kalpten çıktığı yerlerde yarım ay kapakçıkları bulunur. Bunlar kalpten çıkan kanın geri gelmesini engeller. Aort ve akciğer atar damarında bulunur. Alt ve üst ana toplar damar kirli kanı sağ kulakçığa getirir. Akciğer atar damarı sağ karıncıktan kirli kanı akciğere getirir. Akciğer toplar damarı akciğerden temiz kanı sol kulakçığa getirir. Aort atar damarı ise sol karıncıktan temiz kanı vücudumuza iletir arkadaşlar.